Oğlum bu yine geldi. Gel lan buraya gel.
Dostum ne istiyorsun lan orospu çocuğu?
<laughs> Tamam paşa, tamam sakin ol. Geç kenara geç, ben konuşacağım onunla.
Sen konuş şununla ya.
<clears throat> Selamun aleyküm.
Beyler biraz sakin olsanız ya.
Biz sakiniz zaten aslan parçası. Biz burada böyle mavi üniformalı piçleri görmeyi sevmiyoruz aynen.
Aslan parçası ha.
Yani biz böyle orospu çocuklarından çok şey almıyoruz, haz almıyoruz biliyor musun?
Ha öyle mi?
Lan geç kenara amına kodumun çakalı, ben konuşuyorum polise, sus. Benim olduğum yerde sen konuşma. Soner.
Sen konuşma Soner.
Aa! Orospu.
Lan tesbih istiyoruz adamın.
Anayı da alıyorum, bacıyı da alıyorum de. Anayı da bacıyı da alıyorum de.
Tamam. Tamam.
Umut! Lan Umut orospu.
Lan orospu çocuğu Umut.
Evet tamam sus. Umut!
Umut. Hangilerini satıyorsun dostum?
Buyur da.
Ne satıyorsun şimdi dostum?
Bekle kardeşim, bekle.
AK satıyorum, bir de üstündeki dikimi satıyorum.
Tamam hepsini alıyorum. Anayı da bacıyı da alıyorum. Gel.
Kanka.
Kenan kanka bir baksana. Kanka sana bir şey diyeceğim ama bak aramızda mı bak.
Aramızda kalsın ama.
Hacı da gelsin. Hacı da bize.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Gel gel. Gel buraya. Tamam burada burada dur, burada dur. Tamam gel buraya.
Yo yo gelsin gelsin. Gel gel. Kenan. Kenan kanka. Kanka hani bak şimdi şurada sana birisini işaret edeceğim tamam. Lan orospu çocuğu siktir git lan buradan.
Tamam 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 tamam
Kanka şimdi sana birisini işaret edeceğim tamam mı? Ona gidiyorsun, ne yapıyorsun?
İşaret. Ne yapıyorum?
Doge atıyorsun tamam mı?
Okey. Niye?
Anayı da bacıyı da böyle kucağa alırım diyeceksin ondan sonra tamam mı?
Tamam, kime?
Tamam mı?
Kime?
Ben sana ayıktıracağım tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Böyle anayı da bacıyı da böyle <laughs> kucağa alırım diyeceksin.
Tamam.
Hadi gel. Gel Kenan gel. Kenan. Şuna yap, şuna yap, şuna yap.
Haktan, Haktan gel bir gel.
Rıdvan'a yap, Rıdvan'a yap, Rıdvan'a yap, Rıdvan'a yap, Rıdvan'a yap, Rıdvan'a.
Haktan. Nerede Rıdvan? Rıdvan, Rıdvan.
Şurada bak.
Ha, ne oldu?
Rıdvan kral. Kral bir gel bak.
Kanka sana bir şey diyecekmiş de bu adam. Ben öyle
Hı.
Kanka muhabbet biraz derin de ben demeyeceğim artık.
diyorum. <laughs> Rıdvan ne diyor oğlum?
Lan Rıdvan oğlum senin şerefini
Rıdvan, Rıdvan.
Ya siktirin gidin ya.
sikeyim lan ben.
Senin namus gitti Rıdvan.
Amına koydum şey.
Ya benim oğlum ne yapıyor yine burada orospunun oğlu ne yapıyorsun sen burada?
Lan Muzaffer siktir git lan.
İstemiyorum oğlum seni, evlatlıktan reddettim artık, anlamıyor musun?
<laughs> Tamam sakin ol. Tamam sakin ol paşa, siktir et tamam.
Of. Gideyim döveyim geleyim şu orospu çocuğunu bir.
Dur dur gel.
Lan amına kodumun oğlu, senin ananı sikerim bak ha. Ben sana demedim mi lan bir daha burada görmeyeyim seni diye orospu çocuğu seni.
Sen nereden öğrendin lan?
Kanka o sizde tanıyordum ben onu.
Tamam. Sana yarram ya, sana ne?
Kuzenim.
Ha. Ayıp ediyorsun.
Lan oğlum ayıp yatak.
Abi yok yok.
Lan sus orospu çocuğu.
<laughs> Sakin ol oğlum hemen şu çocuğa. Lan! Gerizekalı niye düştün sen? Gel buraya gel. Bana bak lan.
Ne?
Dingil.
Aptallar.
Niye bu orospu çocuğunu yine aldın arabaya? Ben bunu evlatlıktan reddettim.
Oğlum olsun, bu çocuk senin özün kanın ya amına koyayım, mal mısın? Çocuk.
Anasını sen de sikmedin mi bunun?
Hayır. Oğlum sen yanlış biliyorsun o muhabbeti ya.
Lan grup yapmadık mı?
Yakışıklı sen benimle bir kenara gel ya.
Geldim. Heh.
Gel gel lan, nereye gidiyorsun?
Heh, gitti gitti mekan in the world.
Yakışıklı. Ha, yakışıklı.
Buyur kardeş.
Şimdi sana bir şey söylemeye geldik biz ama kimse duymasın da biz eşcinseliz, tamam mı?
Tabii buyur.
Biz yani gay porno satıyoruz.
<laughs>
Biz seninle sikişmek istiyoruz ya.
Oğlum uyuşturucu mu satıyorsunuz lan? Uyuşturucu mu satıyorsunuz oğlum?
Yani eğer
Sikişmek istiyoruz seninle yani.
Tamam.
Lan Anıl
Seninle
Yürü
masada pazarlıyormuş lan, öyle duydum ben.
bayağı hoşlandık senden.
Masal kim?
Senden fena hoşlandık. Sikişmek istiyoruz kısaca yani, anladın mı? Var mısın yok musun bizde bu aşka yelken açmaya?
Yok.
<laughs> Ne demek yoksun?
Yok.
Anıl, Anıl kanki.
Bak peki şu?
Bir şey sorabilir miyim?
Peki şu göt deliğine girmek istemez misin ya? Yakışıklı bak bak şu göt deliğine girmek istemez misin ya?
Anıl. Ne oluyor hacı? Hacı ben
Anıl abi. Anıl abi sikek mi bu Tarık'ı, ne diyorsun? Ananı sikeyim Anıl abi burada. <laughs> Anıl abi! Anıl abi! Lan Anıl abinin anasını siktiler lan.
Lan, lan abi. Lan abi iyi misin lan?
Lan Anıl abi paramparça ettiler lan. Lan Anıl abinin anal deliğini genişlettiler lan. Lan uyanın lan. Anıl Koçovalı öldü lan.
Lan.
Tedavi olayım, geliyorum.
İyi hadi gel.
Abi seni de sikerim öyle mal sırıtma gözümün önünde hadi. Oğlum seni de sikerim öyle gözümün önünde sırıtıp durma lan.
Tamam.
Oğlum seni de sikerim şimdi öyle gözümün önünde sırıtıp durma.
Yok kanka onu yapamam bu arada.
Oğlum seni de sikerim öyle gözümün önünde sırıtıp durma. <laughs>
Sorunlu musun hacı?
Oğlum seni sikerim öyle gözümün önünde sırıtıp durma lan.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Hadi sik amına koyayım. Hadi. Hadi gel.
Oğlum seni de sikerim öyle gözümün önünde sırıtıp durma yarram. Lan sen de öyle kendin lan.
Oo abi bas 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 bas.
Ya bir dakika ya bir dakika, biz senden korkacak adamlar değiliz. Onu bil, tamam mı Duman?
Yani biz senden korkuyor gibi. Oha <laughs> ne yapıyor lan polis özel harekata çarptı.
Duman, Duman biz senden korkacak adamlar değiliz Dumancığım, tamam mı?
Yani bizi öyle silahla tehdit edip durma yani.
Yani aynen o üstündeki yok mermileri kafanıza boşaltırım bilmem ne.
Yok M4'le tararım.
Hayırdır oğlum amına koyayım.
Ha, hiçbir şey yapamazsın. Oğlum sen hiçbir şey yapamazsın.
He.
Bak burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti bize her zaman yanımızda.
Amına kodumun çakalı seni. Oğlum bak biz bak bir de hastane önü burası, anladın mı? Burası kameralı bölge. Bak burada polis, özel harekatlarımız, jandarma, sikkolarımızın hepsi burada bulunmakta. Bize hiçbir şey yapamazsın sen. Tamam mı? Yarrağın kafası.
Ya tamam.
Yarrağın kafası seni.
Yani sen bu adamlar varken bu ülkede hiçbir şey yapamazsın.
Jöhpö hepsi burada. Bu adamlar seni burada yatırır siker. Sen ağzını açamazsın. Polisim.
Yani
Polisim. Lan böyle de polisi sikeyim ben.
Oğlum devletin memuruna kim küfür ediyor lan?
Böyle polisin amına yarrağımı sokayım.
Bak amına koydum sen devlet.
devlet benim lan.
Amına da koyarım. Devletini de sikerim götünden yatırır aşağı alırım.
Oo, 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 ne diyor, ne diyor?
Amına da koyarım. Devlet biziz oğlum bu saatten sonra. Amına kodumun polisleri.
Lan şu araca binsin.
Beni alacak, beni alacak, beni alacak. Arabaya al beni, arabaya al.
<laughs> Atla lan oğlum, atla lan, atla lan, atla lan.
Paşa arabaya al. Allah belanı versin.
Araca bin gerizekalı.
Paşa al artık beni. Amına kodum. Lan al.
Hombre es todo, benim ekip mitodo. Vito peşinde sivil ekip oto. Plata o plomo, çanta Prada Italiano. Yeter tek bir alo, yeter adım. Era 7 kapon planladım adım adım.